Evet, merhabalar arkadaşlar. Burası Aydın Açca. Gördüğünüz gibi hemen yanı başımızda zeytin. Harika da güzel tutmuş. Ve hemen yol kenarında şöyle toprak saksıları, toprak kapları görünce hemen bir videosunu çekeyim istedim arkadaşlar. Evet, geziyoruz. Aydın Açça'dayız. Hemen buraya sebze ekmişler arkadaşlar. Biberler, patlıcanlar ve harika da güzel. Birazcık araba sesleri olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yol kenarı çünkü. Hemen şöyle videoyu çekeceğim size. Evet, burada çeşit çeşit saksılar var. Toprak çömlekler, toprak saksılar. Ne oldu anne? Ha.
Orada heykeller de var.
Öyle mi? Eskiden turşu küpüymüş bunlar. Turşular yaparlarmış arkadaşlar. Ağzı kapaklı. Ve bol bol koca koca saksılar. Evet, burada testiler var şu anda. Gördüğünüz gibi harika güzel. Bunların suyu buz gibi olur. Ve misler gibi de harika e, toprak kokusu olur arkadaşlar.
Evet, gelelim hayvan figürlerine. Evet, koyunlar. Aşkım. Böyle arkadaşlar bakar mısınız? Musluklu olanlar bile var. Evet, şurada minicik testiler bile var arkadaşlar. Burada toprak kaplar var. Toprak kaplar bu arada harika güzel sarması, dolması ve güveci oluyor arkadaşlar. Benim var. Ben sürekli kullanıyorum. Ee, çok da güzel, memnunum arkadaşlar. O bardağa bak sen. Ve hatta burada sepetler var. Kekik koktu. Kekik kokusu geldi.
Ne?
Bunlar kumbaraymış Zübeyde.
Ha, evet. Anne, bu nereden geliyor?
Ne? Oo, burada hemen çiçek standı da gördük arkadaşlar. Formatımızın dışına çıkmamış olduk. Ve fesleğen, sardunya, peygamber kılıcı,
Gülay Hanım. Gülay Hanım'ın Çiçekli Dünyası.
sukulentler ve kaktüsler, buz çiçeği, cezveler de var kahve için.
Bunların bereketi var diyor. Siyasette lanet olsun ya. Çocuklara
Kolay gelsin, hayırlı satışlar canım.
sağ ol, teşekkür ederim. Bunlar da az ya. Az ya.
Bunlar da sarma için arkadaşlar.
Burada üye oluyor. Üye oluyor. Çocuklara
Bunlar ne kadar?
elli.
elli. elli T L'ymiş arkadaşlar. Sarmanın üzerine koyacaksın, tencerenin üzerine sarmalar, dolmalar kavrulacak. Burada sepetler var. Bu arada hem o toprak kapları hem de gördüğünüz gibi burada Aydın zaten zeytiniyle meşhur. Hem siyah zeytin hem yeşil zeytin satılıyor arkadaşlar. Ve buranın yöresel e, şu andaki meyveleri incir, şeftali, armut ve domates. Bu testiler satın mı alıyorum bir yerden, sizden birileri mi yapıyor? Satın.
Herkes
Ha, satın alıyorsunuz.
Bak. Şirinlerim.
Evet.
Çocuk oldu. İşte sağlık sorunları falan bıraktı. Bıraktı.
Flamingolar. Zübeyde gördün mü bunları?
Deprem oldu ya Osmaniye'de.
Flamingolar.
O depremden altı gün önce geldi.
Hı. Ee, ha, ay, şuna bak şuna.
İneğe bak.
Evet, Milka. <laughs> Evet, Kara Kartal. Bozkurtçular.
Şuraya bak.
Ay, evet. Aslan. Galatasaraylılar. <laughs> Oo, şuna bak şuna. Evet, gelelim. Neydi bunun ismi?
Unuttum. Böyle köpek yavruları olsa ne kadar güzel olur.
Calimero. Calimero muydu?
Bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her taraf çok güzel. Çok güzel bak, e, toprak kaplar var, toprak heykeller var burada. Yolunuz düşerse burada. Aydın yol üstü zaten çok güzel arkadaşlar. Harika da güzel bir e, video oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu arada başka bir videomda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Hemen şurada kadife çiçekler var. Oraya da geçeyim. Orada vedalaşalım inşallah. Evet, biz burada da bulduk çiçekleri arkadaşlar. Kadife çiçekleri. Evet arkadaşlar, başka videomda tekrardan görüşmek üzere. Abonelikler tamamen ücretsizdir. Gönül rahatlığıyla abone olup zil butonunu da açarsanız bütün yayınlayacağımız videolardan haberdar olursunuz. Like'larımızı unutmuyoruz. Instagram hesabım, TikTok hesabımdan da takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videomuzu, kanalımızı paylaşırsanız çok sevinirim. Tam destek olsun. Yorumlar kısmına da bir çiçek, böcek, emoji de eklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Bir bakalım daha gezelim, görelim nerelere göreceğiz arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.